Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sophos kutu açılımı yapacağız. Sophos'un hem kurulumundan bahsedeceğiz hem özelliklerinden bahsedeceğiz. Ee, Sophos'un X G üç yüz otuz modelini inceleyeceğiz bugün. Hem teknik özelliklerinden hem de normalde biliyorsunuz kutu açılımı deyince ya cep telefonu gelir ya aklınıza bilgisayar gelir. Normalde firewall'lara kutu açılımı yapılmaz. Genelde sık kullanılan, son kullanıcı tarafından sık kullanılan cihazlar olmadığı için.
Şöyle bir kutumuz çıkıyor içinden.
Biz bakalım kutu içerisinde neler var. Rengi de güzelmiş, beyaz. Sophos X G üç yüz otuz modeli. Şimdi hem portlarından, üzerinde L C D ekran da varmış. Normalde benim görmeye alışkın olmadığım bir şey. Sophos'ta, e, switchlerde veya firewall'larda genelde L C D ekran koyulmaz. Bir Unifi switch'te görmüştüm L C D ekranı. Bu L C D ekranın üzerinden neleri görebiliyoruz hocam?
E, I P adresini, firmware versiyonunu, e, cihazla ilgili yapılandırma LAN, LAN portunun I P'sini onları görebiliyoruz.
Hı hı. Şimdi kutu içeriğinden bahsedelim. Kutu içeriğinden kızakları çıkıyor. Bunlar kızakları mı oluyor yoksa sabit mi?
Kızak, kızaklar.
Kızaklar mı? Normalde firewall'larda benim şu ana kadar kullandığım cihazlarda, demo yaptığım cihazlarda da bu şekilde kızak yoktu. Yani kabinet içinde hareket edebiliyor.
üç yüz otuz modellerinde geliyor.
Sürgülü yani. Direkt yani bir şey gibi, sunucu gibi. Kutu içeriğinde neler var ona bakalım. Buradan muhtemelen vidaları falan çıkar. Ben de daha önce hiç bakmadım ama.
Ee, yan kulaklar çıkıyor tutturma.
Hı hı.
Ee, bir tane Type-C kablomuz var C O M porta erişim için. Ee, bir tane de Ethernet kablomuz var. Ee, Sophos'un konsol kablosundan şundan U S B, yani herhangi bir R S iki yüz otuz iki çeviriciyi de kullanabilirsiniz ama bunun haricinde, e, Type-C kabloyla da kom, e, konsola bağlanabiliyorsunuz.
Bu konsol bağlantısı için mi hocam?
Evet, konsol bağlantısı için.
Anladım.
Bütün Sophos cihazlarında bu kablo çıkıyor.
Ayrıca bir Ethernet kablosu çıkıyor. Bu standart Ethernet kablosu mu?
Evet, standart Ethernet kablosu.
Yani bunların dışında herhangi bir şey yok. Standart e, kutu içeri. Portlarından bahsedelim şimdi. Kaç portumuz var? Hangi portlar var?
Cihazın üzerinde iki tane S F P portumuz var. Ee, sekiz tane de normal Ethernet portumuz var.
Hı hı.
Bir tane COM yuvası, iki tane U S B portumuz var. Ee, COM aynı zamanda az önce gösterdiğim kablonun girişi. Type-C e, girişi var.
Hı hı.
Ee, ilk portumuz default olandır. İkinci portumuz W A N. Üçüncü portumuz da D M Z portumuz.
Yani şöyle sırasıyla gidelim aslında. L C D ekranımız var. Buradaki tuşlar L C D ekranı yönetimi için kullandığımız kısım.
Evet.
Ee, buradan şey cihazın I P adresi, firmware versiyonu gibi bilgiler görüyoruz.
Firmware versiyonu gibi bilgileri görebiliyoruz.
Başka neler görebiliyoruz?
Ee, LAN, e, LAN portunun I P adresini görebiliyoruz.
Trafiği görebiliyor muyuz mesela? Trafik, throughput değerleri vesaire.
Hayır, o bilgileri görüyoruz. Cihazın yazılımı üzerinden görebiliyorsunuz bunları.
Yani, hı. Anladım. Bununla da yukarı aşağı yapıp kullanabiliyoruz.
Evet, menü, menü arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
E S C, çıkış, enter. COM portu bulunmakta. Burada cihazın e,
Bu da R S iki yüz otuz iki e, kablo girişi.
hı hı.
E, R S iki yüz otuz iki üzerinden buradan bağlanıyorsunuz. Diğer de bahsettiğim kablo üzerinden. U S B'den de herhangi bir W A N ya da şey, e, üzerine yazılım atmak için bağlayabiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz.
Mesela dört G bir modem bağlayıp çalıştırabiliyor muyuz? Normalde cihaza mesela e, LAN portundan metro internet veya V D S L bağlayacağımız gibi dört G internet.
E, Sophos cihazlarında herhangi bir portu istediğiniz LAN ve W A N olarak yapılandırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Herhangi bir portu, S F P portlar dahil.
Yani burada mesela e, LAN bir, LAN iki diye bir iki tane port var. LAN portları.
Aha.
Bu portların tamamını istediğimiz gibi kullanabiliyoruz.
İstediğiniz gibi yapılandırabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz.
Toplamda kaç tane port var? sekiz.
sekiz tane portumuz, yani toplamda on iki portumuz var. dört tane S F P, e, sekiz tane Ethernet portumuz var.
S F P'lerden iki tanesi sanırım şey S F P Plus on gigabit destekli.
E, on gigabit desteği harici modül olarak takılıyor bunlara.
Hı hı.
E, bunlar bir G olarak kullanılıyor şu anda.
Anladım. Yani bu cihazda on G yok şu an.
Şu anda on G yok bu cihazda. Modül olarak ayrı şu yuvaya takılabiliyor.
Ha, ben de zaten bu kısmı soracaktım. Bu buradan da ekstra bir
Evet, external modül olarak, e, on G modül takılabiliyor oraya.
Anladım. Cihaz beyaz bir kutuya sahip. Bu şekilde. Kutu içerisinde anlatacağımız farklı bir şey yok. Bir de arka tarafına bakalım cihazın. Güç bağlantı kısmına. Ha, monitörü bağlayabiliyoruz. Monitörü bağlayıp görüntü alabiliyor muyuz bundan?
Evet, e, monitör de bağlanan H D M I çıkışı var.
Web arayüzündeki görüntüyle aynı bir şey görüntü mü alıyoruz ekranda?
Hayır, konsol görüntüsü, konsol görüntüsü geliyor.
Konsol görüntüsü alıyoruz değil mi? Ee, U S B ne için kullanılıyor? Ekstra bir yedek almak vesaire ya da firmware update.
Yedek almak, firmware upgrade yapmak için.
Başka bir şey için kullanılıyor mu?
E, hayır, başka bir şey için kullanılmıyor. Bu da ekstra, yani ilave, e, power supply girişi daha doğrusu. Buradan da enerji beslemesi yapılabiliyor.
Tek power supply var herhalde.
Tek power supply var bunda.
Yedekli olanları var mı peki bunların çift power supply'ın?
Var.
Bunda mesela opsiyonel bir durum var mı?
Var. Opsiyonel değil bunda. Tek power supply.
Peki şurada bir şey daha var. P O E adaptör diyor. Onu ne için kullanıyoruz?
Ee, aslında P O E adaptör, e, pardon. <laughs> Bunda e, external besleme bu şekilde P O E adaptörle beslenebiliyor. Yani şu şekilde e, normal iki yüz yirmi giriş beslemesi tek var.
Hı hı.
Opsiyonel olmuyor.
Hı hı.
E, bunda P O E adaptörle beslenebiliyor.
Yani hem iki yüz yirmi ile yedekli olmuş olur mu mesela, ben hem burada yani bir nevi çift power supply olmuş gibi oluyor.
Yedek tabii yedekli olmuş oluyor. Evet, çalışmış oluyor. Hı hı. Aynen.
Ee, peki ben bunu normal şuna çevirebilir miyim? Ben de mesela şu girişten yok diyelim. iki yüz yirmiye dönüştürebilir miyim?
Yok, hayır, dönüştüremiyorsunuz.
Anladım. Tamam, cihazla ilgili bahsedebileceğimiz pek bir şey yok zaten. Throughput değerlerini vesaire yine videonun yorum kısmında beklerim.
Ee, onu yani şu anda speklerini bilmiyorum.
Teknik olarak. Hı
Ee, teknik olarak e, üç yüz otuz modeli sanırım üç yüz otuz olması lazım.
hı.
Ee, throughput değerlerini e, internette mevcut şu anda. Oradan da kontrol edebiliriz.
Ha, cihazın zaten bir kutu açılımı videosuydu. Ben videoyu burada bitireceğim. Throughput ve teknik speklerini, linkini yorum kısmında, açıklama kısmında veririm. Zaten direkt Sophos X G üç yüz otuz yazıp aratabilirsiniz. Ben sadece cihazın kutudan çıkmış halini merak eden arkadaşlar için paylaşmak istedim. Çünkü böyle video YouTube'da daha önce yok. Genelde resimleri var. Cihaz bu şekilde. Kızakları çıkıyor. Kutu içeriğinden bahsettik. Biz cihazı N F R bilişimden aldık. Arkadaşlara da teşekkür ediyoruz yardımcı oldukları için.